Merhaba arkadaşlar. Bugün BlockFi'den nasıl 15 dolar kazanırız bunu anlatacağım size. Öncelikle benim videonun altında verdiğim linke tıklıyoruz. Daha sonra böyle bir sayfa açılıyor. Sayfayı Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Çevirdiğinizde burada diyor ki bizden diyor 10 dolar alın diyor. Sen ve davet eden her kişi diyor kaydolmanızın ardından diyor kaydolacağız ve kimlik doğrulamamızı yapacağız. Daha sonra 100 dolar veya fazla bir fon diyor herhangi bir şey 100 dolar atacağız. Geri çekeceğiz. Hem sen diyor hem de diyor tavsiye ettiğin kişi diyor 10 dolar değerinde hediye Bitcoin kazanacak diyor. Arkadaşlar burada 10 dolar kazanacaksınız. Ben de benim referans kodumla üye olduğunuz için zaten referanssız bu ödülü vermiyor. Bana gelen 10 doların 5 dolarını da size vereceğim. Toplam olarak yani 15 dolar para kazanacaksınız. Şimdi buradan diyoruz ki BlockFi'ye katılın diyoruz. Daha sonra burada hesap oluşturun diyor. Burada yasal ad, adımız, soyadımız, e-posta adresimiz, herhangi bir şifre oluşturacağız. Daha sonra da burada işte 18 yaşından büyüğüm diyeceğiz. Diğerini de işaretleyeceğiz. Ve doğrulama kodu soracak bize. Ama buraya referans kodu isteğe bağlı diyor. Ama bu referans kodunu yazmanız gerekiyor. Benim referans kodum şuradan yazıyorum. F 0 1 D 84 94. Bu referans koduyla üye olacağız. Şimdi ben bu bilgileri doldurup hemen geliyorum. Arkadaşlar ben bilgileri doldurdum. Referans kodunu da yazdım. Şu an buraya göndermek diyoruz. Daha sonra buradan diyor ki bisiklet içeren fotoğrafları seçin diyor. Seçelim. Şurada bisiklet. E-posta adresinizi doğrulayın diyor. Arkadaşlar burada bana mail gönderecek. Ben hemen onu doğrulayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi BlockFi'nin uygulamasını açtım. Daha sonra buradan giriş yapacağız. Login diyorum. Buraya ben e-posta adresimi ve şifremi yazacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar giriş yaptım. Daha sonra buradan biz profilimizi doğrulayacağız. Buradan let's go diyorum. Öncelikle ülkemizi seçiyoruz. Şuradan yazalım hatta. Türkiye yazıyoruz arkadaşlar. Türkiye'yi seçiyoruz. Posta kodu diyor. Bu posta kodu sizin şehrinizin posta kodu neyse onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Benim Ankara'da olduğum için bunu yazıyorum. Daha önce diyor yurt dışında Amerika'da bulundunuz mu kaldınız gibi bir şey soruyor burada. Buna da no diyoruz arkadaşlar. Devam diyoruz. Arkadaşlar buraya adresimizi yazıyoruz. Birinci adres, ikinci adres. Buraya şehrimizi yani ilçemizi. Buraya da hangi ilde olduğumuzu. Mesela Ankara'nın hangi ilçesi. Anladın mı? Buraya Ankara yazıyoruz. Üst tarafa da ilçemizi. Veya nerede oturuyorsanız. Adres 1'e 2'ye de nasıl bilin mesela? Bilmem bir şey mahallesi yazın. Anladınız mı? Alt tarafa da şu cadde, şu kapı numarası gibi. Hani adresi 2'ye bölün. İkisini de doldurun burayı. Aşağıları doldurun. Ben hemen doldurup geliyorum. Arkadaşlar adresimi doldurdum. Şu an telefon numaramı yazacağım. Ve telefon numaramızı da onaylayacağız. Telefon numaramızı da yazıyorum hemen.
Arkadaşlar, adresimi yazdım. Şimdi de telefon numaramızı yazıyoruz. Daha sonra bizden doğum tarihimizi soruyor. Burayı da gün, ay ve yıl olarak dolduruyoruz. Arkadaşlar, burada da diyor ki senin diyor para kaynağın ne diyor. İşte burada miras, yatırım, ıvır zıvır bir şey diyor. Burada da diğer yazıyor. İsterseniz diğeri seçin. İsterseniz buradan bir şey de seçebilirsiniz. Fark etmez. Devam diyoruz. Buraya diyor ki ne kadar diyor aylık diyor para yatırmak istiyorsun diyor. Yatırırsın gibi bir şey soruyor. Buna diyoruz 0 ile 50 bin dolar arası diyoruz. Devam diyoruz. Ne kadar işlem yaparsın diyor. Ayda diyor. Ya bu da 0 ile 99 civarı işlem yaparız diyelim buna da. Devam diyelim. Daha sonra burada diyor ki transfer diyor. Uluslararası telefon melefon bir şeyler diyor. Buna no deyin. Ben no dedim diğer hesapta da. Şimdi hesabımızı oluşturduk gibi bir şey. Kimlik doğrulaması yapacağız. Bir daha let's go diyoruz buradan. Şimdi bize diyecek ki kimliğimizi yüklememizi isteyecek. Buraya get start diyoruz. Ya internetim biraz yavaş herhalde. Kusura bakmayın da. Buradan şu an kimliğimizi yükleyeceğiz. Arkadaşlar, burada işte devlet kimliği diyor. Daha sonra sürücü kartımız diyor. Pasaport diyor. Bir de ikametgah bilmem bir şey diyor. Ben burayı devlet kimliğiyle yaptım. Yani normal kimlik kartımla. Kimlik kartı diyoruz. Kameranızı diyor kullanmaya izin verir misiniz diyor. Evet diyoruz. Şimdi burada diyor ki kimliğimizin ön tarafını yükleyeceğiz. Daha sonra da bizden diyecek ki arka tarafını yüklemek istiyoruz. Arkadaşlar, böyle bu kimliğin fotoğrafını çekerken böyle beyaz bir alan, masa gibi bir yerde çekin ki hani net gözüksün, etrafta da bir şey olmasın. Hani hesabınızı onaylarken herhangi bir sıkıntı çıkarmasın. Ben şu an kimliğimi hemen yükleyip geliyorum. Arkadaşlar, kimliğimi yükledim. Orada zaten bir dikdörtgen kutucuk gözüküyor. Onun içine ortalayıp yüklüyorsunuz. Herhalde bunu biliyorsunuzdur. Şu an yükledim. Kontrol etti. Devam ediyoruz. Şimdi bizden bir selfie doğrulaması isteyecek. Selfie doğrulamasını da böyle bir duvara falan geçin, böyle boş bir duvar varsa. Hani etrafta bir karışıklık, ışık falan bir şey olmuyor. Yani sadece siz gözükün. Yüzünüzü güzelce doğrulayın. Ya bazen bunun yüzünden yani kimliği falan da doğrulamıyorlar. Diyor ki ya ben kimliğimi doğrulayamadım. Beni kabul etmedi. Burada size diyor ki kameraya bakın diyor. Sonra da diyor ki sağa dönün diyor. Sola dönün diyor. Hemen onaylanıyor zaten. Bunu da ben yapıp geliyorum hemen. Arkadaşlar, selfie doğrulamamı yaptıktan sonra beni buraya ana sayfaya yönlendirdi. Ve bir de mail geldi. Hesabınız doğrulanmıştır diye, isterseniz mailinizi de kontrol edebilirsiniz. Şimdi buraya nasıl kripto transfer edeceğiz buna bakacağız. Fund with Crypto USD diyor. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra kripto transfer var. Kripto transfere tıklıyoruz. Yani herhangi bir borsadan artık hangi borsayı kullanıyorsanız buraya kripto atacağız. Buraya en düşük fee ücreti, yani gönderim ücreti olan Litecoin, yani LTC. Buraya Litecoin atacağız.
Buradan Litecoin ağımızı gördüğünüz gibi çıktı. Buradan diyor ki Litecoin atın sadece buraya diyor. Litecoin ağımızı kopyalıyoruz ve borsamıza gidiyoruz. Arkadaşlar, şimdi ise BlockFi'ye nasıl Litecoin'imizi göndereceğiz onu göstereceğim. Burası Binance borsası. Artık siz hangi borsayı kullanıyorsanız fark etmez. Hepsinde yatırma veya çekme işlemleri hemen hemen aynı. Öncelikle ama 101 dolarlık Litecoin almanız gerekiyor. Litecoin'i aldık diyelim. Tamam, cepte. Sonra çekme diyoruz. Buraya LTC ağına tıklıyoruz. LTC yazıyoruz üstte. Tıkladık. Buraya bize verdiği kod vardı ya, BlockFi'den. Bunu yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt Litecoin ağı çıktı. Buradan aldığımız Litecoin'e giriyoruz. Daha sonra çekme diyoruz. Çekme dediğimizde işte bizden artık borsanıza göre ne istiyorsa SMS doğrulaması veya mail doğrulaması. Bunu yapıyoruz. Litecoin'imizi çekiyoruz. Şimdi Litecoin'i çektiğimizde BlockFi'ye nasıl gelecek? Oradan devam edeceğim. Arkadaşlar, ben borsamdan 105 dolarlık Litecoin'i attım. Borsamdan onaylandı, diğer borsamdan. Gördüğünüz gibi burada 0 dolar yazıyor değil mi? Gelmemiş. Ama şöyle aşağı doğru indiğinizde burada gördüğünüz gibi 0.7 Litecoin gelmiş. Burada da pending diyor. Yani beklemede diyor. Buraya tıklıyoruz. Bu pending yani ilk para attığımızda diğer hesabımda da böyle olmuştu. Diğer hesabımdan ben yaptım. Buraya düşüyor ve buradan 5-10 dakika içerisinde üst tarafa yani hesabımıza geliyor. Hesabımıza geldiğinde tekrar parayı nasıl çekeceğiz onu göstereceğiz. Ben videoyu durduruyorum. Birazdan devam ettireceğim. Gördüğünüz gibi para geldi. 104 dolarlık LTC. Şimdi burada herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Yüklediğimiz parayı geri çekeceğiz. Ve daha sonra hediyemizi kazanacağız. Withdraw diyoruz. Şuradan bakın arkadaşlar, withdraw. Yani para çekme. Buraya tıklıyoruz. Buradan Litecoin ağına tıklıyoruz. Ve borsamızdan Litecoin ağımızı kopyalıyoruz. Borsamızdan para yatır diyoruz. Litecoin diyoruz. Ve Litecoin ağımızı alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ağımız bu. Benim ağım bu yani. Next diyorum. Daha sonra benden diyor ne kadar diyor Litecoin çekmek istiyorsun diyor. Buradan hepsini çekin. Burada kalmasına gerek yok. 0.704 600 şöyle. Doğrudan bakalım. 704 60. Aynen. Tamam diyelim. Withdraw diyoruz. Çek diyoruz. Daha sonra doğru mu diyor. Kontrol edin diyor. Evet diyoruz. Bana mailime bir doğrulama kodu gelecek. Ben bunu hemen doğrulayıp geliyorum. Arkadaşlar, doğrulama kodunu girdim. Ve diyor sen diyor parayı çektin diyor. Ve pendingine düştü diyor. Hani yatırırken pending'e düşmüştü ya, beklemişti. Çekerken de aynı işlem. Sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi halen duruyor. Ama pending'e düşmüş. Buradan tıklıyoruz.
Yani bu aslında iyi bir şey direkt çekmemesi. Mesela direkt çekseydi, yanlış bir adres olsaydı, yanlış adrese göndersek paramız uçabilirdi. Mesela buradan tıkladık. Diyor ki işlem yaptığın tarih bu diyor. Yaptığın miktar bu diyor. LTC buradan yollarken bu arada 0 LTC kesiyor. Yani hiç fee ücreti kesmiyor. Ben Huobi Global'den yolladım. Oradan da yollarken 2 TL kesti. Yani toplam 2 TL masrafınız oluyor buraya para yatırırken. Çekerken hiç vermiyorsunuz. Bu kadar diyor param vardı diyor. Bu kadar da çekmek istiyorsun. Tamam, her şey güzel. Çekim adresinde bu diyor. En azından burada kontrol edebilirsiniz. Veya buradan gidin borsanızdan kontrol edin. Burada bir hata var mı? Hata varsa iptal edin. Yeniden çekim emri. Bu aslında güzel bir şey bence. Güvenlik için böyle bir şey yapmışlar. Bayağı mantıklı. Buradan gün içerisinde veya en geç ertesi gün paranız borsanıza çekiliyor. Hangi borsayı istiyorsanız artık. Nerenin adresini vermişseniz. Şimdi diyeceksiniz ki biz 10 dolar nasıl kazanacağız? 10 doları her ayın ikinci haftası ödeme yapıyor burası. BlockFi olarak. Yani her ayın ikinci haftası ne demek? Biz şu an Ocak ayına girdik. Bugün kaç? 5 Ocak. Yani 14 Ocak'ta veya 15 Ocak'ta ikinci haftasında ayın 15'inde bize ödemelerimiz gelecek. Size 10 dolar gelecek ve bana da 10 dolar gelecek. Ben referansım olduğunuz için. Bana yapmanız gereken videonun altına ben Gmail adresimi bırakacağım. Oraya yazacaksınız ki ben diyeceksiniz. Bu e-postayla BlockFi'ye üye oldum. Adım soyadım da bu. Adınızı soyadınızı ve e-postanın adresinizi yazacaksınız, göndereceksiniz. Daha sonra ayın 15'inde ben kontrol edeceğim. Bana para gelmiş mi? Bu isim doğru mu? Anladın? Mesela Ahmet diyelim, bana mail atmış. Ayın 15'inde bakacağım bana referanslarımıza. Ahmet diye birisi var mı? Var. E-mail bu mu? Doğru. Adı soyadı doğru mu? Doğru. Ben bu Ahmet'e ödemesini yapacağım. Yani ayın 15'inden sonra hem siz 10 dolar alacaksınız hem de size 5 dolar ben vereceğim. Detaylar için ayın 15'inden sonra tekrar video çekeceğim. Arkadaşlar benim referans kodumla yapan olursa ödemelerimde o şekilde ödeme yapacağım. Veya diyelim ki siz başkası birini referans etmek istiyorsunuz. Arkadaşınız var veya aileden birisi var. Yine aynı işlemleri ona yaptıracaksınız. Ama kendi referans kodunuzla yaptırın. Benden 5 dolar alacağınıza kendinize 10 dolar gelsin. Ama buraya referans koduyla üye olmadan dediğim gibi para kazanamıyorsunuz. Buradan aşağı doğru indiğinizde burada sizin kendi referans kodunuz var. Bunu kopyalayın. Linki başkasına atın. Oradan üye edin. 100 dolara benim gösterdiğim gibi 100 dolardan fazla, yani 101 dolar olabilir. Ben 105 dolar atmıştım. 104 küsür gelmiş işte. Bunu arkadaşlar oradan atın. Paranızı geri çekin. Kendinize referans edin. Siz de para kazanın. Ayın 15'inden önce yaparsanız ayın 15'inde ödeme alırsınız. 14, 15 veya 16'sında. 15'inden sonra yaparsanız diğer aya sarkarsınız. Yani bir ay beklemeniz lazım. Anladınız mı arkadaşlar?
Videomuz buraya kadardı. Videomu beğenirseniz, like atarsanız sevinirim. Herhangi bir sorunuz, sıkıntınız varsa yorumlardan bana yazarsınız. Cevaplamaya çalışırım. Olmadı Instagram adresimi de bırakırım. Instagram'dan yazarsınız. Oradan cevaplarım. Görüntülü konuşuruz, şey yaparız. Yani sıkıntı yok. Yapamayan birisi varsa bana sadece mesaj atması yeterli. Takıldığınız bir yer olursa mesaj atın yeterli.